Bir gezi gününden herkese merhaba. <laughs> Divriği'ne gidiyoruz bugün. Ulu Cami değil. <laughs> Direkt Sivas'ın Divriği ilçesine. Neyse arkadaşlar, Busem'le bir aradayız. <laughs> Otobüsümüze doğru yürüyoruz. <laughs> Bu arada gezi sınıf gezisi. <laughs> Evet. Güzel geçeceğine inanıyorum. Divriği'ne gittim ben bir kere. Güzel bir yer. <laughs> Bir daha gideceğim. Pilavını yiyecekmişiz vesaire. Bakalım. Manzara. Ben mi?
Manzaram alev alev.
Sen tabii ki. Yoksa bura ne ki?
Yani dur, ben manzarayı çekeceğim.
Ya. <laughs> Ya kardeşim of.
Yanlışlıkla dedim.
Arkadaşlar Divriği terasa geldik. Arka manzara böyle. Arkadaşlar şöyle bir su var. Dere. Arkadaşlar dağa tırmanıyoruz. <laughs>
Selam. Bugün 22 Mayıs. 22 Mayıs.
1900 2024.
Devamı 2024.
Bir yerlere tırmanıyoruz.
Çarşamba aynı zamanda.
Sivas Divriği'ndeyiz.
Çarşamba. Önemli. Bugün bize 23 yaş. 30 yaş olduğumuzda görüşeceğiz. Bugün bize 23 yaş.
Tamam.
<laughs> Bugün.
Ya biraz A1 oldu.
Yarın galiba 30 olacak.
Evet galiba.
<laughs> Bunu YouTube atacak mısın? İsim verip nişanlını söyleyeceğim de. <laughs> Manifest. Söyle.
Tuğba nişanlanıyor.
Nişanlanacağım.
İsmini söyle çocuğun.
Söyleyemem YouTube atacaksan.
Tamam.
Ama o biliyor. <laughs> O biliyor kendini.
Ben daha yok adayım. <laughs> Eylül'de nişanlanıyor.
Ona göre söyleyeceğim.
<laughs> Bu
Ben de Eylül'de nişanlanıyorum.
Ve evlendim bile şu an yani.
Nargiza'yı bilmiyorum. O birazcık one night stand takılıyor.
Hayır var mı Nergis aramızda?
O sevmiyor.
<laughs> Divriği Ulu Camii'ne geldik. Restorasyon bitmiş. Ben en son 2 yıl önce gelmiştim ve hala devam ediyordu. Arkadaşlar Divriği Ulu Camii'nin içi bu arada. Arkadaşlar açız ya.
Ay konseylerim birikmiş.
Pilav <laughs> dağıt hemen.
Çok acım.
Pilav yemeye gideceğiz.
Acaba bizi kandırdılar mı pilav yiyecek misiniz diye de motive etmek amaçlı. Yiyeceğiz değil mi pilav?
Yeriz yeriz, bence yeriz.
Açım ve kişisel kimyagerim var benim. Nasıl tatlı ama.
Daha iyi.
<laughs> Allah seni.
Birazcık
Evet, Divriği'nin pilavı meşhur bu arada. Pilavını yemeye gideceğiz.
Evet. Love.
Pilav.
pilav yiyeceğiz.
Böyle.
Tamam. Yapamadım.
Hey ya bir de gel. Olmuştur olmuştur.
Kesin var ya.
Allah'ım hemen soğumuştur.
<laughs>
Ben aslında dokunmak istemiyorum sana. Hop, burnun ucu kırmızı.
Yandım bu arada ben. Ay çok güzel bir manzara.
Bir de şu görüşümle şey yapmam lazım, seni çekmem lazım.
<laughs> Nasıl yani? Biraz. Aa kedi. Seni yerim. Ay bıyıkları var.
Yani bıyık gibi.
Deri pilavımız. Hoşafımız. Tadına bakıyoruz. Sen gelmedi mi?
17'den sonra.
Pilav soğumuş galiba.
Ben ketçap istemişim ama.
Güzel. Arkadaşlar bu da gezi otobüsümüz. Şey hocanın kafası var ama.
Ve sıcak ve klimayı açmıyor şoför. Gerçekten şikayet.
Açtı bir ara ya.
Arkadaşlar dönüş yolundayız. <laughs> Öldük bittik.
Ya omzumda kırmızı fotoğraf.
<laughs> Burnum yandı ya. Burnumun ucu yandı ya. Neyse. Hoca dedi ki size bir sürprizim var. <laughs> Bence ders işleyecek. Ne diyorsun?
Hiç aklıma gelmemişti.
Benim ah güneş. <laughs> Ya ayıp ama terbiyesizlik yapma ya. Öyle yani.
Evet arkadaşlar. Alnıma son gözlük takmaya karar verdim. Ama görmüyorum.
Ben sonra izletirim kamerada.
Şuraya bak. Bana bak dedim.
Ya ne kara neydi bu?
Lavanta Lavanta değil mi bu?
Lavanta. Arkadaşlar jandarma kontrolündeyiz. <laughs>
<laughs> Abi niye göster?
Özür dilerim.
Bu tekrar değil.
Birazdan abilerle hasbihal edeceğiz. <laughs> Kan gösterme.
Bak da ben varım. Şey kapatıyor. Aa bu da.
<laughs> Olabilir, olabilir.
Sadece fotoğraf.
Bak.
Bak.
Burada da ben.
Bak orada da ben varım. Kuş oldum uçtum.
Kan grubun ne?
Gök B pozitif.
Güzel.
Sen?
Sıfır pozitif.
Ya.
Vereyim mi sana kan?
Versene, ben biraz kansızım ya.
Verebiliyor muydum ya? Sıfır verici de.
Herkese verebiliyor musun?
Herkese veriyor galiba. Nadir. Herkese verebiliyor.
Hı.
Pozitif olduğundan ötürü. Negatifler sıkıntı yani. Negatif anneyle falan tanışmazlığı yapıyor.
Aa gidiyor.
Hadi hoşçakal.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın, gidiyorum ben.
Hoşçakalın, biz gidiyoruz.
Ya of, kızım çok güzel oldu lan. Bir al.
Nereden almış bunu ya? <laughs> Söyleyeyim de alayım ben de bundan.
Bir şeye benzedim bu arada.
Kime?
Yunus Emre.
Ay. Düşüyor sürekli ama.
Balık kaplıcasına geldik ve ayaklarımızı suya soktuk. Tuğba sokmadı.
Evet, ben elimi soktum ve harika hissediyorum. Bu kaçıncı tek?
Yedi, ilk. Burnum yanık ya, çıldıracağım.
Arkadaşlar biz bayağı yayıldık.
Allah'ım yarabbim ya.